Arkadaşlar tekrar merhabalar. İngilizce hikaye kitabı okuma etkinliğinde tekrar birlikteyiz. Bu etkinliğimizde şu an ikinci bölümü okuyoruz. Chapter two. Kitabımızın ismi Your Body. Arkadaşlar bu bölümde Your Bones yani kemikleriniz diye bir bölüm var. Buraya arkadaşlar Türkçe anlamasını yapacağım. Hemen başlıyoruz. Şöyle geldik. There are bones under your skin. Yani derinizin altında kemikler bulunmaktadır. Yani kemikler vardır. These bones make your skeleton. Bu kemikler iskeletinizi meydana getirir. Your skeleton helps you to helps you to stand up. Yani iskeletiniz sizin ayağa kalkması, ayağa, ayağa kalkmanıza yardımcı olur. There are joints in your skeleton too. Yani aynı zamanda yani iskeletinizin içerisinde eklemler de bulunmaktadır. Joints eklem demek arkadaşlar. Bones meet at joints. Kemikler bu eklemlerle buluşur. Elbows yani dirsekler and knees ve dizler are joints, eklem bölgeleridirler. Joints help you to move. Joints help you to move. Yani bu eklemler sizin hareket etmenizi sağlar. Knee joints help you to jump and kick. Örneğin, bakın mesela örneğin yani diz eklemi, diz eklemi yani zıplamanızı ve yani vurmanızı, yani demek ki tekme atmanızı sağlar. Şöyle devam edelim. A baby has small bones. Yani bir küçük çocuk arkadaşlar, yani bir bebe, bir bebeğin küçük mesela kemikleri bulunur. Yani küçük kemikleri vardır. Şöyle gelelim. Bones grow and they make you big and tall. Yani kemikler büyür ve böylelikle they make you big and tall. Yani bu kemiklerin büyümesiyle birlikte siz de büyürsünüz ve uzarsınız anlamında. Evet. Your bones stop growing when you are about twenty years old. Yani siz yirmi yaşına geldiğinizde yirmi yaşına geldiğinizde bu kemik büyümeniz durar arkadaşlar. Bakın büyüme nerede? Stop growing. Growing ne demek arkadaşlar? Büyümek demek. Evet. Ya, your bones yani kemikleriniz artık büyümez. Yani durar. Büyümesi durar şeklinde çeviriyorum. Then there are two hundred six, two hundred six bones in your body. Ve bundan sonra arkadaşlar vücudumuzun içerisinde iki yüz altı tane kemik bulunur arkadaşlar. Protect your bones. Kemiklerinizi koruyunuz. When you ride a skateboard, yani kaykay yaptığınız zaman wear pads to protect your bones and joints. Yani eklem bölgelerinizi ve kemiklerinizi korumak için pedler takınız. Yani pedler giyiniz. Yani bu yumuşatıcı, darbe yumuşatıcı pedler var ya arkadaşlar, onlardan. Evet. Wear a helmet to protect your head too. Yani aynı zamanda kafanızı korumak için de bir helmet yani bir kask, kask kullanınız. Yani kask giyiniz diye çeviriyorum.
Değerli arkadaşlar, bu bölümü de bitirdim. Bir sonraki bölüm Chapter üç, üçüncü bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. üçüncü bölümün başlığı Your Muscles, yani kaslarınız şeklinde olacaktır. Lütfen takipte kalın. Bu çalışmalarımı yararlı görüyorsanız paylaşın. Özellikle sosyal medyada paylaşım çok önemli arkadaşlar. Bu çalışmalarımız birkaç kişiyle sınırlı kalmasın. Diğer insanlara da gitsin. Eğer onlar da İngilizce öğreniyorlar ve bu İngilizce öğrenimlerini okuma etkinliğiyle geliştirmek istiyorlarsa yani bu materyallerimizin onlara yardımcı olabileceğini düşünebiliyoruz arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum.